Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda İş Bankası'nda kredi kartı borcunuzu nasıl online bir şekilde ödersiniz bunu göstermeye çalışacağım. İlk olarak buradan sol taraftan kartlarım kısmına ulaşıyorum ve daha sonra borç ödeme kısmına tıklıyorum. Önüme bu sayfa açıldı. Burada kart numarasıyla borç ödeme, başka banka kredi kartını ödeyebilirim. Ben kartlarım kısmından, yani önüme açılan bu sayfadan devam ediyorum. Burada ilgili kartımı seçiyorum. Zaten bir tane kartım olduğu için sadece bunu göstermekte. Aşağıda ödeme türünü seçiyorum. Mesela dönem sonu borcumu, asgari tutarı, toplam borcu gibi seçenekler var. Ben aşağıda kendi belirleyeceğim tutarı ödemek istiyorum kısmıyla devam ediyorum. Mesela buraya beş T L yazdım ve ardından paranın aşağıdan çekileceği hesabı seçiyorsunuz ve devama tıklıyorum. İlgili kısımları kontrol ettikten sonra eğer doğru bir işlem yaptıysam onaylayıp arkadaşlar başarılı bir şekilde borcumu ödemiş oluyorum. Benim bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Eğer sorularınız varsa bana aşağıdan yazmayı unutmayın ve videoda yararlı bulduysanız beğenirseniz sevinirim.